Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkler intikam alıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonunda 9 terörist öldürüldü. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran kuzeyindeki Gara'da gerçekleştirdiği ortak operasyonda 9 PKK-KCK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ortak operasyonuyla İran kuzeyindeki Gara'da 9 terörist öldürülerek şehitlerimizin intikamı alındı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre MİT ve TSK tarafından Gara'da ortak operasyon düzenlendi. Operasyonda 9 PKK-KCK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.